Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yüz, yüzden daha fazla star hediyesi açacağız arkadaşlar. Şu an kupamı gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz doksan altı kupamız var. Bunu dört yüz yapacağız arkadaşlar. Ve dükkana ücretsizimiz ücretsiz yüz tane kaç tane gelecek? bir, üç, beş. bir, üç, beş tane gelecek. Bu da yüz tane gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem de arkadaşlar savaş yapacağım. Oynaya tıkladım arkadaşlar. Siz de arkadaşlar ben oyunu oynarken size lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. dört, üç, iki, bir, sıfır. Brawl dedi. Hemen arkadaşlar şöyle şöyle roketlerimizi atmaya başlayalım. Roketleri sallıyorum şöyle şöyle arkadaşlar. Şimdi e, şurada onların duvarı var. O duvarı kıracağım. Kıramadım. Bizimkiler gol attığı için. Aa, yüz x star drop arkadaşlar. Herkes video çekiyor gördüğünüz gibi. Herkes şöyle şöyle yapalım. yüz x star drops. Herkes arkadaşlar yüz x star drops için oynuyor arkadaşlar. Biz de şu an tek maçlık oynuyoruz. Atar mısın? Tamamdır. yüz x star drop attı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar burada eğlenceliği, eğlenceliği seçelim ve sekiz kupamız geldi. Şimdi biz dört yüz kupa olduk. Dükkan arkadaşlar ücretsizimiz geldi. Kulüpler açıldı. Kulüpler açıldı diyor. En uygun kulüp aranıyor. Mega kumbara falan diyor. Kulüp bulundu. Aşk ve gurur. Hadi bakalım arkadaşlar. Belki, belki de böyle gururlu oluruz biz de. Nazayra falan var burada. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane ücretsiz star drop, üç tane üç, üç tane star hediyesi, beş tane star hediyesi ve yüz tane star hediyesi var arkadaşlar. Bunların hepsini açacağız bugün. Hadi bakalım. İlk olarak Free Star Drop'tan başlayalım bir tanesinden. O destansı. Destansı kaldı arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Öksürüğüm geldi de. üç tane star hediyemiz var arkadaşlar. Burada beleş. Hemen bunu da açalım. Gizemli oldu. Efsanevi döner mi? Dönmez. Bakalım ne geliyor? Tıkladım. Ne geliyordur? Aa, aksesuar geldi arkadaşlar. Bunu açıyorum. Allah'ım destansı oldu arkadaşlar. Ne çıkıyor? O bul mu çıktı? Bull çıktı galiba. Evet, bull çıktı arkadaşlar. Bull çıktı. Üçüncüsünden de Ender verdi. Gördüğünüz gibi. beş tane star hediyemize tıklayalım. Evet geldi beş tane star hediyemiz. Destansı. Gizemli efsanevi olur mu? Olmadı. Tı bastım arkadaşlar. Gizemliye ve ne veriyor? Nita verdi mi? Nita mı verdi? Kostüm vermiş arkadaşlar. Nita vermedi. Kostüm vermiş. Nita varmış zaten bizde. Altın verdi arkadaşlar. Basıyorum, bastım. Süper Ender çok iyi.
Ah be, destansı olmadı be. Ya niye destansıya dönmüyor? Neyse arkadaşlar şunu basalım. Evet. Hadi. Hadi. Ender. Ender verme işte. Ender verme. Aa. Tıkladım. Yanlışlıkla arkadaşlar. Pardon. Pardon. Şuna tıkladım. Neyse. Hemen arkadaşlar şuradaki yüz tane stratejimize tıklayalım. Şöyle. Heh, geldi. Şimdi. yüz tane star hediyesi açacağız arkadaşlar şu an. Evet, şu an yüz tane açmaya başladık arkadaşlar. Ender. Süper Ender. yüz tane açacağız. Şaka gibi ya. Ne kadar çok. Basıyorum basıyorum. Arkadaşlar parmaklarım çok yoruldu. Oo, Ender Ender Ender. Ender var mı be? Bir efsanevi ver bakalım. Efsanevi ver. Efsanevi. Kredi verdi. Efsanevi bekliyoruz. Supercell. Efsanevi ver bize. Süper Ender dedi. Hadi bir e- efsanevi. Hadi efsanevi ver. Öncekilerden nasıl gizemli verdin hadi. Hep Ender veriyor arkadaşlar. Bakalım efsanevi verecek mi? Gördüğünüz gibi hızlı hızlı açıyorum. Destansı. Ne verdi? iki yüz altın. Destansı ve gizemli ve efsanevi versin bence, değil mi? Süper Ender. Tamamdır. Tıklamaya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ender verdi. Basıyorum basıyorum. Ender. Ender verdi arkadaşlar. Süper Ender. Süper Ender bir tane daha verdi. Destansı. Destansı verdi. D P katlayıcı çıktı arkadaşların içinden. Bir tane daha Ender. Süper Ender destansı. Bakalım ne veriyor arkadaşlar. Bastım ve güç puanı verdi be. Neyse. Ender. Ender. Bundan da Ender verdi. Bundan da Ender verdi. Oha ama yani. Ender, Ender, Ender. Bıktık Ender'den. Birazcık bir efsanevi coştursana. Arkadaşlar efsanevi çıkartmıyor. Şansı azaltmışlar herhalde. Baksanıza hep Ender. Ya da bu hesap çok şanssız. Destansı. Ne çıkıyor Allah'ım? Güç puanı çıktı be. Böyle bir karakter versene böyle. Böyle döne döne gelsin böyle. Döne döne. <coughs> Gene öksürdüm arkadaşlar. Pardon. Süper Ender. Ender verdi gene arkadaşlar. Hadi gene Ender ver. Ender, Ender. Biz Ender'i çok seviyoruz. Ender. Ender, evet, Süper Ender. Destansı gizemli. Efsanevi döner mi? Dönmedi. Olsun. Basıyorum arkadaşlar gizemliye. Bakalım bir karakter veya bir kostüm verecek mi? Bastım ve ne? Ya güç puanı verdi be. Neyse. Açmaya devam edelim arkadaşlar şu şekilde.
Ender çıktı gene. Arkadaşlar saati açtım yanlışlıkla, gördünüz. Bak gene açtım. Ah. Elim kayıyor arkadaşlar. Oo, efsanevi. Efsaneviyi çıkarttık. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Basıyorum. Bir karakter çıkacak mı? Gözümü kapattım arkadaşlar. Bastım ve ne çıkıyor? Gözümü kapattım. Bir şey dönüyor. Oo! El Korazo, Karazon çıktı arkadaşlar. Sevgililer gününe özel bir kostüm çıktı. Böyle de bir rozeti varmış. Böyle gülüyor. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle Süper Ender. Ender. Dynamite'e gitti bu arada, kredi çıktı Süper Ender'den. Devam ediyoruz açmaya gördüğünüz gibi. Bundan da Ender var. Ender'i biz çok severiz zaten. Destansı. Gizemli olur mu? Olmadı. Destansı da kaldı. Bakalım ne veriyor? Ah, altın verdi be. Böyle güzel bir ko- kostüm verse çok güzel olacak ama efsanevinin verdiği gibi kostüm vermiyor maalesef. Şöyle şöyle arkadaşlar hızlı hızlı tıklıyorum gördüğünüz gibi. Ben şöyle şöyle tıklıyorum. Destansı. Destansı da kaldı. Bastım ve mücevher verdi. O ilginç. Devam ediyorum arkadaşlar açmaya, gördüğünüz gibi bayağı da varmış ha. Şimdi arkadaşlar bir tane taktik deneyeceğim bakalım. Şansları diyesine basacağım. Hop hop hop. Yok olmuyor arkadaşlar. Bu tamamen şansa dayalı bir şey. Gözüne falan dokunuyorum da bir şey olmuyor arkadaşlar. Ha, o destansı gizemli olur mu? Olur mu ki gizemli? Bastım. Bastım. Olmadı. Destansı da kaldı. Bakalım ne veriyor? Bastım ve gene mücevher ve gene mücevher verdi arkadaşlar. Süper Ender. Süper Ender de kaldı. Buldun ağlama rozeti destansı. Altın çıktı. Gizemli gizemli. Of. Destansı gene. D P katlayıcı verdi. Gizemli. Gizemli. Ne veriyor bakalım arkadaşlar. Gözüne bastım. Ne verdi? Ya güç puanı verip verip duruyor ya. Ender. Ender. Hadi bir daha efsanevi ver be. Hadi. Hadi efsanevi. Hadi. Hadi. Efsanevi ver efsanevi. Hadi. Vermeyecek bence arkadaşlar. Star hediyeleri bitmek üzere baksanıza. Destansı. Ne veriyor bakalım? Bastım ve... Aa, Jesse'nin böyle bir rozetini verdi. Tamam güzel. Süper Ender. Destansı. Gizemli olmadı, destansı kaldı. Ne çıkıyor? Mücevher çıktı tabii ki de. Mücevher çıkmazsa olmaz.
Arkadaşlar şimdi tıklıyorum, gördüğünüz gibi bundan da Ender verdi. Tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. D P katlayıcı. Süper Ender verdi. Ne verdi? Altın verdi. Bundan ne verecek? Ender tabii ki de. Ne verebilir ki? Ender. Tek bulduğu şey Ender zaten. Bir tane efsanevi verdi. Anam. Anam anam anam. Eyvah anam. Efsanevi döner bence bu. Hadi dön. Dön efsanevi. Oha ama ya. Üç tane yükseltme şansında da efsaneviye dönmedi ya. Neyse arkadaşlar açıyorum. Bu kesin şanslı bir star hediyesi. Bastım ve... O Bonnie çıktı. Bonnie çıktı. Bonnie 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 Bonnie. Bonnie çıktı arkadaşlar. Destansı bir karakter. Kendisi Bonnie çıktı arkadaşlar. Bir tane dişi de çürümüş orada. Ya da yok. Bastım Süper Ender. Çok iyi arkadaşlar. Gizemlenen karakter verdi. Çok iyi bir şey oldu yani. Size neler verdi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Devam ediyorum tıklamaya. Ender. Ender gene. Ender vermezse olmaz tabii. Ender ver. Bir tane daha Ender. Yeriz yeriz. Yeriz bir tane daha Ender. Hatta bir tane daha ver. Ver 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 ver. Yeriz yeriz. Ha şunu efsanevi ver. Yeter artık. Ha. Ha şöyle gizemli ver ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar yiyelim bakalım şu gizemliyi ne verecek. Ham. Ne verdi? Oo, sekiz bit verdi. sekiz bit. sekiz bit verdi arkadaşlar. Çok iyi. sekiz bitimizi de aldık. Bonnie aldık. sekiz bit aldık. Efsane oldu. Gizemli star artık sevmeye başladım he. Başlarda böyle bir güç puanı falan verdi de. Sonradan böyle bir karakterleri verdi iki tane. Bitmek üzere zaten arkadaşlar star hediyeleri şu an. Basıyorum basıyorum basıyorum. Ender dedi. Süper Ender. Süper Ender'de kaldı. Evet, D P katlayıcı verdi. Destansı ne veriyor? Güç puanı verdi arkadaşlar. Aa, bitti. Bitti arkadaşlar star hediyeleri. Şimdi bunu kapatalım. Şöyle. Şuraya gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size şeyi göstereceğim. Chuck'ın kostümünü göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir yani akşam bir şöyle bir Chuck'ın kostümüne bakalım isterseniz. Ya da videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar şöyle çıkan karakterleri göstereyim bakın. sekiz bit çıktı arkadaşlar. Sonra ne çıktı? Bir de arkadaşlar şöyle bir bakayım. Ne çıkmıştı? Bir de Bonnie çıkmıştı değil mi? Bonnie nerede? Bonnie de burada arkadaşlar. sekiz Bonnie'mizi bu şekilde aldık. Bu hatta seçelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.